Evet dostlarım. Şimdi Millet İttifakı'na veya AK Parti karşısındaki güçlü bir adaya oy vermemizi gerektiren sebeplerden en büyük sebep, birinci sebep, televizyonlarda, tartışma programlarında altında profesör yazan, altında doktor yazan o kadar ilim, irfan sahibi, alim insanların satılmış olmasını gösteren ibareler var, emareler var. Ya bir susun, bir yeter artık ya. Bu kadar bir insan aşağılanmaz. Bu kadar karşı taraf, rakip olan insanlar bu kadar aşağılanmaz. Bu kadar kötülenmez. Sanki şu anki Cumhurbaşkanı seçilmezse bittik, yandık, tükendik. Ya hiçbir insan kalmadı. 85 milyon insanın içinde sadece Cumhurbaşkanından başka, reisten başka adam yok mu kardeşim? Ya bu kadar aşağılamayın insanları ya. Yeter artık ya. Bizi isyan ettirdiniz ya. Bizi AK Parti'den ve mevcut olan hükümetten nefret noktasına getirdiniz bu insanları. Bu kadar yağcılığa AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan'ın bu kadar yağcılığa, bu kadar yalakalığa, bu kadar pohpoha gerek olmadığına inanıyorum. Tek duruş, sağlam duruş, yaptıklarını anlatmak yeterli. Ama bu kadar övgüler yağdırmak, bu kadar yalakalık, bu kadar yağcılık insanları, halkı nefret noktasına getirmiştir.